Merhabalar arkadaşlar. Shooter A I serisine başlıyoruz ve bu videoda karakterimizin belli nokta etrafında patrol yapmasını sağlayacağız. Ee, Bir spline mesh oluşturacağız ve spline mesh üzerindeki noktalar üzerine karakterimiz hareket edecek. Mesela şu an buraya gidecek, sonra buraya gidecek, buraya gidecek, buraya gidecek. Yani bir şey bunu dön- döngüsel bir şekilde yapacak ve gittiği zaman da birazcık bekleyecek. Öncelikli olarak Mixamo'dan e, SWAT karakteri indirelim. Yani bir e, herhangi bir SWAT karakteri olabilir. Örneğin bu karakteri indirebilirsiniz. Veya ben bu karakteri indireceğim. Bunu download dedikten sonra T-pose bir şekilde, yani animasyonlardan T-pose'a geleceğiz. T-pose bir şekilde download diyeceğiz. Without skin diyeceğiz. Bu şekilde. Ve tabi bir de walk e, idle animasyonu indireceğiz. Rifle idle. Buradan rifle idle animasyonunu indireceğiz. Download diyeceğiz. Without skin diyeceğiz. Bir de rifle walk animasyonunu indireceğiz. Bu şekilde rifle walk. Tabi indirirken in place diyeceğiz ve without skin diyeceğiz. Evet, öncelikli olarak yeni bir dosya oluşturalım. Bunu da shooter diyelim. Shooter A I diyelim. Ve burada buraya animasyonlarımızı ve karakterimizi atalım. Öncelikle SWAT karakterimi atıyorum bu şekilde. İskeletini boş bırakıyorum. Import Animations'ını da kapatıyorum. Evet, SWAT karakterimiz bu şekilde geldi. Ve bunun için bir klasör oluşturuyorum. Bunu mesh diyorum. Mesh'lerimizi buraya atıyoruz. Bakalım düzgün çıkmış mı? Evet, düzgün çıkmış. Bunları mesh'imize atıyoruz. Ve bir yeni dosya oluşturuyoruz. Bunda materyal ve texture diyoruz. Bunları da bu klasöre atıyoruz. Şimdi bir de zone karakterimizi oluşturalım. O yüzden ben Blueprint class'tan bir karakter oluşturuyorum. Bunu da Shooter A I diyorum. Tabi bu Shooter A I karakterimizi kontrol edecek bir de controller'a ihtiyacımız var. O yüzden A I controller'dan buradan A I controller'ı seçiyorum. Ve bunu da Shooter, Shooter, A I controller, Shooter diyorum. E tabi bu yani bir mantığa göre hareket etmesi gerekiyor. O yüzden bir davranış ağacına ihtiyacımız var. O yüzden behavior tree oluşturuyorum bir de. Behavior tree. Bunu da B T shooter diyelim. Ve bir de bu behavior tree'deki e, değişkenleri kontrol edebilmemiz için bir blackboard'a ihtiyacımız var.
O yüzden bunda B B shooter diyelim. Tabi bir de karakterimizi animasyonlarını e, eklememiz için, animasyonunu görmemiz için bir animasyon blueprint'ine ihtiyacımız var. O yüzden mesh'ime geliyorum. Buradan create diyorum. Anim blueprint diyorum veya şu şekilde de yapabiliriz. Animation, anim blueprint. Buradan iskelet seçmemizi isteyecek. SWAT skeleton seçeceğiz. Bunu da A B P shooter diyebiliriz. Shooter A I. Ve bu tabi animasyon dosyamı ben bir önce bir dos Shooter A I dosyasına atıyorum ve bir dosya oluşturuyorum. Bunu da animations diyorum. Ve Shooter A I'ımı bu animasyon dosyasına atıyorum. Ondan sonra burada indirdiğimiz animasyonlar vardı. Bu animasyonları dosyalarımıza atıyoruz ve e, skeleton'ı e, SWAT iskeletini seçiyoruz ve buradan import all diyoruz. Şimdi e, controller'ım, A I controller'ıma giriyorum. Buradan event begin play dediğimiz zaman run behavior tree diyelim. Ve buradan da behavior tree shooter'ı seçelim. Yani controller'ımızın bu behavior tree'yi kullanmasını istiyoruz. Ve shooter, yani karakterimize girelim. Shooter A I'mize girelim ve buradan A I diyelim. Mesela A I controller class'ı, buradan A I controller shooter'ı seçelim. Yani bu biz bu aktörümüzü dünyaya attığımız zaman e, bu aktörü kontrol eden controller A I controller shooter olacak bu sayede. Ve bir de karakterime giriyorum. Buradan mesh'ini bir ayarlayalım. Viewport'a giriyorum ve buradan skeleton mesh'ini SWAT yapıyorum. E, Bunu bir de left'e gelelim. E, bu şekilde aşağıya doğru hareket edelim. Ayakları yere temas edecek şekilde. Evet. Sonra e, bir de oluşturduğumuz animation blueprint'ini A B P shooter A I'mizi buraya verelim. A B P shooter A I'mizi verelim, evet. Nedense daha demin çıkmadı. Ve bir de e, animasyonumuza girelim. Şimdi karakterimize erişmek için Event Blueprint Initialize Animation diyorum. Ve buradan try get pawn owner diyerek bunu cast ediyorum. Cast to A I e, cast to B P shooter karakter diyeceğiz. Shooter A I, aynen. Ve bunu da referansını alıyoruz. Şimdi bu karakterimizin hız değerine erişmek istiyoruz. O yüzden get velocity diyorum. Ve bunun büyüklüğünü almak için de vector length diyorum. Ve bunu promote to variable diyorum. Bu da speed değerimiz olacak.
Anim graph'ıma giriyorum. Bir state oluşturuyorum. State machine. Ve bunu da locomotion olarak isimlendirelim. Buna giriyorum. Idle diyorum. Add state ekliyorum ve bu idle olacak. Ve bir tane daha state ekliyorum. Bu da walk olacak. Tabi bu ikisi de birbirine giriş çıkışı olacak. Idle'dan walk'a geçmesi için speed'imizin ondan büyük olması gerekiyor. Walk'tan idle'a geçilmesi için de speed'imizin ondan küçük olması gerekiyor. Ve bu tabi e, locomotion'dan, AnimGraph'tan bu locomotion'u bağlayalım. Ve bir de animasyonlarını ver- verelim. Idle'a girelim. Buradan Asset Browser'dan Rifle Idle'ı seçiyorum. Ve bu da tabi e, Loop Animation olması lazım. Walk'umuza da gelelim. Walk animasyonumuz. Rifle Walk'u verelim. Bu da yine Loop Animation olması gerekiyor. Bir de oyun başladığı zaman karakterimizin hızı iki yüz olsun. Yani karakterimizin yürüme hızı iki yüz olsun. O yüzden max walk speed'ini iki yüz yapıyorum. Şimdi evet, bir patrol rotası oluşturalım. Bunu oluşturmak için bir aktör oluşturuyorum. Bu da B P patrol route olsun. Şimdi ve buna girelim. Bir spline ekleyelim. Spline ekliyorum. Sonra bu blueprint'e dünyamıza atalım. Şimdi gördüğünüz gibi bu spline böyle uçları oluyor, noktaları oluyor ve bu noktaları da birbirine bağlıyor. Şimdi mesela ben bu noktaların sayısını arttırmak için bu son noktaya tıkladım. Alt tuşuna tıkladım ve hareket ettirdiğim zaman yeni bir nokta oluşturuyor. Bir önceki noktaları zaten kendimiz hareket ettirebiliyoruz. Ama yeni bir nokta oluşturmak istediğimiz zaman alt tuşuna basıp bunu hareket ettirdiğimiz zaman yeni bir nokta oluşturuyor. Evet, bu şekilde bir nokta oluşturalım. Ve bunları kapatmak istediğim zaman close loop dediğim zaman otomatik bir şekilde kapatıyor. Evet. Örneğin ben bunu scale ettiğim zaman bu noktalar büyüyor, küçülüyor. Şimdilik bu şekilde bir rota oluşturalım. Ve bu patrol rotasını karakterimize eklememiz gerekiyor. O yüzden, çünkü bu patrol rotasını e, karakterimize bir değişken olarak atamamız gerekiyor. Bunu da patrol route diyorum, rotası. Ve bunu da B P patrol Route diyorum. Evet, object reference olarak veriyorum. Tabi bunu dünyadan otomatik seçeceğimiz için instance editable yapıyorum. Ve bu sayede mesela e, karakterimi dünyaya atıyorum ve buradan patrol route dediğim zaman buradan, evet, instance editable yaptığımız için dünyadan seçebileceğiz. Pick actor from scene diyor. Bunu buradan seçiyorum. Evet. Şu an yani dünyadaki bu spline'ı karakterimize atamış olduk yani. Şimdi bir de şunları gösterelim. Örneğin event begin play olduğu zaman bu spline'ın get number of points versin. Ve bunu print diyelim. Şimdi oyuna gördüğümüz zaman bir, iki, üç, dört, beş. beş sayısını görmemiz gerekiyor. Evet, şu an beş sayısını görüyoruz. Çünkü gerçekten de beş tane burada nokta var. Bu, bu birinci nokta örneğin. Bakın burada noktaların şeyini de görüyoruz. Kaçıncı oldukları. Bu mesela e, birinci nokta. Bu ikinci nokta. Bu da sıfırıncı nokta. Bu sıfırıncı indeksten başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyor bu şekilde. Yani sıfır, toplamda beş tane var ve sıfırdan dörde gidecek şekilde. Aynı zamanda bu mesela spline get spline location dediğimiz zaman get location at spline point. Burada lokal bir değer veriyor. Ama biz mesela bu spline lokasyonlarını dünyadaki değerlerini almamız gerekiyor. Çünkü mesela şu an e, bunun değerleri sıfır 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 değil mi? Çünkü bu aktörümüz bu aktörümüzün lokasyonuna göre değeri. Şimdi bu aktörümüzün scene root'u, default scene root'u burada. Şimdi bizim birinci indeksimizde tam bunun üzerinde olduğu için sıfır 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 ama x yönde hareket ettirirsem ne olacaktır? Bu otuz üç birim oldu değil mi? Çünkü aslında bu spline lokasyon değerleri default scene root'a göre, yani relative bir değer. Ama biz ne yapmak istiyoruz? Bu değerlerin dünyadaki değerlerini almak istiyoruz. Örneğin biz direkt bunu yazdırdığımız zaman sıfırıncı indekstekinin şu an değeri ne? Örneğin otuz üç değil mi? Oyuna girdiğimiz zaman otuz üç değerini göreceğiz. Ama bunu world'e alırsak world'e alırsak şimdi bunun üzerine, şu değerlerin üzerine otuz üç eklenmiş halini verecektir bize. Evet, bin iki yüz doksan sekiz, bin dört yüz altmış yedi tam da aslında o şekilde verdi. Yani bunun üzerine otuz üç eklenmiş halini verdi.
Ha, tabii biz bunu scale ettiğimiz için e, örneğin scale değeri de iki nokta yirmi bir. Bu değer mesela otuz üçtü. Bunu iki ile çarptık. altmış altı gibi bir şey oldu ve bunun üzerine altmış altı ekledi gibi. Yani aslında işte bu yüzden yani bu spline lokasyonunun dünyadaki değerini almamız gerekiyor. Alabiliyoruz yani world dediğimiz zaman ama lokal dediğimiz zaman lokaldeki pozisyonu verecektir. Şimdi tabii bir de behavior tree'imize girelim. Buradan bir sequence ekliyorum. Bu da bunu da isimlendirebiliriz. Bunu patrol diyelim. Ne yapmak istiyoruz? Move edelim mesela. Move karakterimizi hareket ettireceğiz. Sonra bekleyeceğiz, değil mi? Yani önce bir patrol noktası bulacağız. O yüzden yeni bir task ekliyorum. Blueprint Base'den bir de task dosyası oluşturuyorum. Ve buna giriyorum. Bunu da B T T task find patrol location diyelim. Compile edip save'liyorum ve shooter'ıma tekrardan geliyorum, tree'ime. Ve buradan B T task find patrol location dediğim zaman evet, geldi. Ne yapmak istiyoruz? Yani patrol lokasyonumuzu ayarlayacağız. Sonra o noktaya gideceğiz. Sonra biraz bekleyeceğiz. Sonra bunları tekrar edeceğiz. Yani bu patrol sistemimiz olacak. Tabi bir de move to dediğimiz zaman bir lokasyona gideceğimiz için şu an e, tabi Blackboard'umuz e, önceki bir zombi olanı vermiş. Ama biz buradan B B shooter seçeceğiz. Şimdi evet, şu an self actor gözükecektir. Şimdi Blackboard'umuza gelelim ve bir key ekleyelim. Bunu vektör diyorum. Ve bu da move location olsun. Çünkü e, bu behavior tree'miz Blackboard asset'i B B zombie olmaması lazım. Eğer olursa sıkıntı, çünkü örneğin dünyamızda hem zombiler olacak hem shooter, yani e, yapay shooter A I olsun örneğin. Bu ikisi birbiriyle karışır değerler. O yüzden şu B B shooter oluşturduğumuz Blackboard'u buradan vereceğiz. Ve buradan move location adı diye bir key oluşturuyorum. Yani patrol nok- noktamızı verecek bu da. Şimdi bir de e, bir find patrol location dediği zaman bunu override receive execute A I diyorum. Şimdi evet, control pawn'umuza bir mesaj yollayalım. O yüzden bir task yani bir şey oluşturuyorum. E, interface oluşturuyorum ki e, blueprintler arasındaki et, konuşabilmesini sağlayalım. Ve bunu da zom e, shooter task diyelim. Çünkü zombi, ben şu an yeni bir proje açmadım. O yüzden zombideki bütün task'lerle e, karmaşık bir hale gelecek. O yüzden yeni bir e, interface oluşturacağım. Ve bu interface'i de e, Shooter A I'ma class settings'ten veriyorum. Shooter task olarak. Bir de controller'ıma da vereyim bunu. Çünkü ileride zaten kullanacağız. Shooter Task. Şimdi evet, find patrol location dediğim zaman control pawn'umuza bir mesaj yollayalım. O yüzden e, interface'ime giriyorum ve get patrol location diyelim. Bu mesajı yollayalım. Control pawn'umuza get patrol location mesajını yolladık. Dedikten sonra da finish execute diyelim. Ve bir sonraki adıma geçebilmesi için, çünkü biz bunu sequence'de çalıştırdığımız için eğer bunu bulduktan sonra eğer biz bunu success demezsek buna geçmez. O yüzden success diyeceğiz. Ve B P Shooter A I'ma giriyorum. Buradan interface'ine zaten get patrol location değeri geldi. Şimdi bizim burada bir patrol route değerimiz var zaten. Bir de ben current e, index diyeceğim. Current index adı verilen bir değişken oluşturacağım. Ve bunu da integer yapacağım. Çünkü yani bizim buradaki patrol rotamızdaki e, indeksler vardı, değil mi? Mesela bu birinci indeks, bu ikinci indeks. Ya bunlar hep integer değerler. O yüzden input key iki nokta iki diyor mesela. Bunlar integer değer olduğu için bu şekilde yapacağız. Sonra Shooter A I'ma tekrardan girdim. Buradan current indeksimize artı bir ekleyelim. bir eklediğimiz zaman eğer get number of spline points diyeceğim. Bu da toplamdaki spline nok e, miktarını veriyordu, değil mi? Örneğin biz şu an atıyorum dördüncüdeyiz. Şimdi dördün üzerine bir eklediğin zaman ne oluyor? beş oluyor. beş olduğu zaman aslında sıfıra gitmemiz gerekiyor. İşte bunu yapmamızı sağlayan bir matematik yapacağız şimdi. Yani e, eğer current indeksimiz şu an dört. dördün üzerine bir eklersek ne oluyor? beş oluyor. beş de zaten number of spline point'imiz oluyor. Eğer bu ikisi birbirine eşit olursa current indeksimizi sıfır yapalım. Değilse current indeksimizi bir eklenmiş haliyle set edelim. Yani şu anki konumuna bir ekleyelim, set edelim. Sonra bu ikisini tekrardan bir noktada buluşturuyorum. O yüzden add reroute node diyorum. Ve buradan patrol route'umda get location diyelim. Get location at spline point diyorum. Ve buradan point indeksime current indeksimi veriyorum. Coordinate space'imizde world space veriyoruz. Evet, şimdi mesela buradan bir return value değeri aldık. Şimdi e, biz controller'ımızda bu noktayı set etmek istiyoruz. Çünkü controller'ımızda ne vardı? Buradan eğer show inherited variables dediğimiz zaman buradan blackboard'umuzu görebiliyorduk, değil mi? Blackboard'umuzdaki bu değere erişmek istiyoruz. O yüzden ben buradan shooter A I'ımdan e, buradan get controller diyorum. Controller'ımı alıyorum.
Bu hangi, yani şu anki bunu kontrol eden şeyi verecek. Ve buradan bir mesaj yollayalım. Ee, buradan bir task'ime geliyorum ve buradan bir mesaj yolluyorum. Set patrol location diyorum. Ve buradan da bir input değeri veriyorum. Bu da move location olsun. Bunu da vektör yapıyorum. Şimdi evet, zombi karakteri şey shooter karakterimizde biz bu noktayı bulduk. Yani gitmemiz gereken noktayı bulduk. Şimdi bu noktayı da blackboard'umuza set edeceğiz. O yüzden buna set patrol location mesajını yolluyorum. Ve buradan gelen return value değerini move location'a verdim. Şimdi controller'ıma, A I controller shooter'ıma giriyorum. Buradan interface'ten set patrol location geldi. Şimdi blackboard'umuzda alıyoruz. Buradan set value as vector diyoruz. Burada nerede vektör? Tabii move location değerini verdim. Key name'i de make literal name diyorum. Bunu da patrol e, move location diyorum. Bu değer, yani bu isim burada, yani behavior tree'mizin blackboard'daki değerle aynı olması, isimle aynı olması lazım. Bir de move to dediğimiz zaman self actor yerine move location'ı seçiyoruz. Bakalım olmuş mu? Şimdi örneğin simulate dediğimiz zaman zombimiz bu şekilde gidiyor. E, karakterimiz bu şekilde gidiyor. Fakat e, baktığı yön istediğimiz şekilde değil. Bunun sebebi şu an controller'ımızın yani e, rotasyonunu kullanıyor. Yani baktığı yöne gitmiyor. O yüzden bunu değiştirmemiz lazım. Bunu düzeltmek için karakterimize girelim ve Use Control Rotation yaw'ı kapatalım ve Orient Rotation to Movement'ını açalım. Bu sayede karakterimiz hareket ederken hız vektörü nereye doğruysa oraya doğru gitmesini sağlayacağız. Şimdi baktığımız zaman evet, e, aslında doğru çalışıyor fakat biz karakterimizi döndürmeyi unutmuşuz. O yüzden karakterimizi döndürelim. Buradan mesh'imi seçiyorum ve karakterimi ok yönünde döndürüyorum. Ok yönüne bakması gerekiyor. Evet, şu an istediğimiz gibi çalışıyor. Simulate dediğimiz zaman evet, karakterimiz istediğimiz gibi yönleniyor şu an. Buraya gitti. beş saniye bekleyecek. Sonra bu noktaya gidecek. Sonra tekrardan tabii e, daha demin aslında rotasyonda bir problem yokmuş aslında, yani e, B P, yani blueprint'imizde ayarlamamışız rotasyonunu ok yönüne bakacak şekilde. Evet, şu an doğru şekilde yönleniyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.